Şimdi biz buradan yokuş aşağı iniyoruz ya.
Evet.
Arabam bağırıyor bu arada. 42 kilometre hızlayım diyor. Ne yapman lazım? 3. Evet. Kaldırdın debriyajını ve gazını koydun. Kasmadan, kendini sıkmadan yola odaklı bir şekilde gitmen gerekiyor. Yani çok kasıntı yapmayacaksın. Rahat ve relax olman gerekir. Evet, şeridine odaklan. Şeritler dediğim zaman lütfen yere bakmayı anlama. Yola ne kadar geniş bakarsan şeritleri de o kadar genişçe görür ve onların aslında ne kadar geniş çizildiğini de fark edersin. Bunu anlamanın iki yolu var. Bir, aynalara doğru bakmak. Aynalar var ya, yan aynalara doğru bakmak. İki, önde giden araca bakmak. Mesela önde giden araca baktığın zaman iki çizgi arasındaki mesafesini çok rahat görebiliyorsun. Burada biraz yavaşlayalım. Hafif sola. Rampa aşağı indiğimiz için çok minik bir fren kontrolü yaparak hızı dengeliyoruz burada. Neden? Çünkü virajı alırken aracı savurtmak istemiyoruz. O yüzden hızlı girmiyoruz. Fren kontrol. Bak aynı işlemi burada da yapıyorum. Çok küçük bir fren yapıp biraz sağa doğru verip direksiyonu bırakıp devam ediyorum gazımı ince. Ve sol sinyalimizi verelim. Arkayı bir kontrol edeceğiz şimdi. Geldik. Frenle çizgiye dikkat et. Evet. Şu kesik olmayan çizgi ne diyor biliyor musun? Sollama artık burada yapamazsın diyor. Sola geçemezsin diyor. Anladın mı? Bas debriyajı. Oraya varmadan önce senin bir an önce şey yapman lazım. Geçişi yapman lazım. Bu arada bırak freni. İkiye al, devam et. Artık iki olmaz, bir olur. Debriyaj bir. Niye? Çünkü devri 13 kilometre hıza düşürdün. Kaldır. Debriyajın yarısını, debriyajı yine bırakma. Hızını arttır, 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 arttır. Çek gazı, bas debriyaja. Debriyajla döneceğiz. İkiye almayacağız. Bak niye? Çünkü biz dönüp duracağız. Frenleyeceksin burada sadece tatlı tatlı. İkiye almaya gerek yok. Niye? Çünkü yolun devamını sana vermiyor artık. Debriyaja bas, akıt, dur diyor. Devam et. Şimdi bırakma debriyajı. İnce gaz koy. Bunu yaparken yan aynanın kontrolünde ol ki sağı rahat alabilelim. Al ikiye. Yarıladın. Gazını koy ve kalanı yavaş kaldır. Demek ki neymiş? Biz kavşakları dönerken birle girdik, bastık debriyaja. Araç akıyorsa zaten döner dönmez kırmızı yakalayacağımız için ikiye almıyoruz. Debriyajla dönüp frenleyip duruyoruz. Ya da orada boşa bile atabiliriz ki bunu biraz profesyonel olunca daha böyle bir pişince yapacağız. Uzun ışıklarda özellikle. Ama biz ne yaptık? Geldik, durduk, hemen ışık yandı zaten. Ve devam etme şansını yakaladık. Ama bazen devam etme şansını yakalamayabiliriz. Anladın mı?
Evet.
Öyle durumlarda ne yapıyoruz? Yakalayamadığımız zaman devam etme şansıyla devam ediyoruz. Evet. Yavaş yavaş şimdi Burada evet, devam edelim. Kırmızı ışığı gördün değil mi? Evet. Ama yeşil yandı. Şimdi hızımı arttırmayacağım. Çünkü neden? Önde duran araçların hareketlerini sağlamalarını, kendilerini hızlarını arttırmalarını ve ilerlemeleri için ben hızımı düşüreceğim. Evet, burada devrim düşerse vitesimi küçülteceğim tabii ki. 2'ye aldım. Kaldıracağım ve gazı vererek devam edeceğim. Bir. İkincisi rampa aşağı hem viraj hem kavşak gaz veriyorum. Yavaş girip sağ ayna kontrollü hafif sağa veriyorum. Balık gibi kıvrılıp sola, orta, yukarı ve çıkış yapıyorum gazı vererek. Demek ki kavşağa yavaş girip seri çıkmak gerekiyormuş. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Hadi bakalım. Evet. Düz devam ediyorum. Yine devrimi yükselteceğim ve ne yapacağım? Vitesimi yükselteceğim. Gazı bıraktım ve 3'e aldım ve yarılayıp gazı verirken debriyajın kalanını terazi gibi bırakıyorum burada. Debriyajı bırakmak için acele etmiyorum. Acele etmeyi istemiyor çünkü. Evet, yine viraja giriyorum. Çok hafif bir viraj. Gaz kontrolüyle girdim. Devam ediyorum gazı vererek. Niye fren yapmadım? Çünkü gazı bırakmam zaten yeterli geldi. Gazı bıraktığımda yeterli gelmeyen yerde artık fren kontrolü yapıyorum o zaman. Değil mi? Evet. Düz devam ediyorum ve ileride kırmızı ışığı gördüm. Acaba gazı kesiyorum. Ben gidene kadar yeşile döner mi diye ki yeşile döndü. Aynı işlemi bir daha yapıyorum. Bu kez 3. vitesteyim. Hızımı düşürmedim çünkü. Devam ediyorum ama önümdeki kamyon benim hızımı engelliyor. Bu ne demek? Debriyaja bas, fren yap. İkiye al, freni bırak demek. Ve yarıla ve gazını verirken çok hafif bir sağ balık gibi. Evet, sarıda geçeceğiz mecburen. Ama ortada kırmızıya kalma ihtimalimiz var mı? Yok. Yeşil yine ve gazı vererek tatlı tatlı devam edeceğim. Şimdi bu kamyonu sollamanı istiyorum. Ver sola sinyalini, bas gaza, hızını arttır. Arkanı da kontrol edin. Çok küçük bir nüansla geçişimi yaptım. Hızını arttır, amacım kamyonu geçmek. 40 kilometre hızın üzerine çıktıktan sonra 3. vitese attım ve sinyalimi de kapatarak gazı verip devam ediyorum. Bas gaza. Ne istiyorum? Kamyonu geçmeni istiyorum. Kamyonu geçtikten sonra tekrar ne yapacağız? Kendi şeridimizi alacağız. Orta şeridi. Sağ şeridi yani. Evet. Geçiyoruz, geçiyoruz. Şimdi kamyonu geçtik. Ama nasıl geçeceğiz sağa? Orta aynadan kamyonu geçtiğimizi gördüğümüzde sağ aynamıza bakarak sağ aynada sinyalimizi verip tekrar orta şeridimizi alıp sinyalimizi kapatacağız. Demek ki biz sollama yaptığımız aracı önce orta aynadan görüp onu geçtiğimiz mesafeyi iyi ayarlayıp sağ ayna kontrolünde evet tekrar kamyon bizi geçti. Allah onu bildiği gibi <laughs> yapsın dermişim.
Evet, gazı bırakalım. Şimdi buradan sağa bir dönüş yapacağız. Önce sağ sinyalimi veriyorum. Sağ aynamı kontrol ederek yavaşça sağa doğru yaklaşıyorum ve gazı bıraktım. Alıyorum bire. Hemen bire. Freni bırak. Kaldır debriyajı, gaz ver. Çünkü neden? Devri bayağı düşürdüm. Aracı neredeyse durma raddesine getirdiğim için de ne yapıyorum? Evet. Güzel. Gazı vere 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 vere. Bu arada hem çevirip hem debriyaja basıp ikiye alıyorum. Yarılıyorum debriyajımı, gazı koyup kalan debriyajı hemen bırakmaya acele etmiyorum. Orada elime odaklanıyorum. Değil mi? Güzel. Devam edelim. Hızımızı arttırıyoruz. Şimdi devir yükselteceğiz tekrar. Çektim gazı, bastım debriyajı ve attım 3'e ve devam ediyorum. Şimdi 3. vitesi aldım ama yine gaz vermeyeceğim. Yine gazı vermeyeceğim. Niye? Çünkü burası yokuş aşağı, fazla gaza ihtiyaç duymuyor. Kendi kendine iniyor. Ara ara gaz koyabilirsin, o sıkıntı değil. Ama bastıkça basmayacağım, hızı arttırmayacağım. Vitesi şu an için yükseltmeyeceğiz. Tamam mı? Evet, devam ediyoruz. Evet, Mersin trafiği de artık yoğun bir trafik. Bugün hafta sonu diye biraz yoğunluk yok, okullar tatil diye. Ama normalde çok yoğun olan bir trafik değil mi Mersin trafiği? Evet. Şu anda GMK'ya doğru, yani sahile doğru iniyoruz biz. Şu anda neredeyiz? Carrefour tarafındayız. Carrefour kavşağı dediğimiz kavşağa yaklaştık. Gazı bıraktık, frenliyoruz önce. Sonra debriyajı basıp tatlı tatlı frenlerken aracı boşa atıp debriyajdan ayağımızı tamamıyla kaldırıyoruz. Neden? Balataların ömrünü uzatmak için değil mi? Debriyaj balatalarının ömrünü uzatıyoruz burada. Debriyaja basılı olsaydı, boşaltmış olsaydın o zaman boşalttığının bir önemi kalmazdı. Niye? Çünkü debriyaja basmak demek zaten motorla olan bağlantıyı kesmek demek. Boşa atmak da aynı işlemse neden ben ayağımı debriyajda basılı tutup balataların ömrünü kısaltayım? Sen bir araba firmasında çalışan birisin. Bunları biliyorsundur. Evet, bir aldım. Debriyajı kaldırırken gazı da veriyorum bu arada. Teraziliyorum. Sağ aynamı da kontrolünde çıkışımı gerçekleştiriyorum ve ikiye alıyorum. Evet. Solu serbest bıraktım. Sol hızlı gidenin ya da dönecek olanın kullandığı şerit olduğu için evet. Gazdan ayağımı kaldırdım. Yine önce fren yapıyorum küçük küçük. Sonra debriyajı da indirip basıyorum, boşa atıyorum. Bas debriyaja, at boşa arabayı. Ve debriyajı bırak, sadece frene koy ayağını. Bırak debriyajdan, birden kaldır. Bırak freni, az daha insin. Değil mi? Biraz daha.
Evet.
Evet, güzel yönünü ayarla ve bekle. Şimdi yarım araç kadar bir mesafede duracağız. Çok fazla dibine gidip yaklaşmayacaksın. Çok geride de durmayacaksın. Yani şuraya bir aracın girmeyeceği bir mesafeyi bırakman lazım. Şu anda bak mesela senin mesafen fazla. Buraya bir araba burnunu sokabilir mesela. İşte biz bunu istemiyoruz.
Doğru.
Diyoruz ki bırak freni. Freni bırak. Bak araba akıyor. Niye akıyor? Çünkü yokuş aşağı olduğu için ve araç da boşta olduğu için akıyor.
Evet.
Evet, viteste olsaydı yine akardı freni bıraktığında. Güzel. Evet, basalım debriyajımıza ve hemen bire atalım ve gazın sesiyle debriyajı aşağıda kavga ettirerek terazileyip aracımızı kaldıralım. Daha sonrasında ne yapalım? İkinci vitese hemen atalım. Yarılayıp debriyaja tekrar gazı verirken debriyajın tamamını bir anda bırakmayalım. Sağımıza dikkat edelim. Sağdan çıkan araçlar bizim istemediğimiz şeyler. Park şeridi burası, emniyet şeridinden sağlama yapıp önümüze geçiyorlar. Bunu da pek aslında istemiyoruz ama oluyor mu? Evet oluyor. Bunlara dikkat edeceğiz. O yüzden sağ ayna her zaman diyorum kavşak çıkışlarında hayat kurtaran aynadır arkadaşlar. Sağ ayna neymiş? Hayat kurtaran aynaymış kavşak çıkışlarında özellikle. Devam ediyoruz. Güzel. Sahile doğru aşağı doğru iniyoruz zaten yokuş aşağı. Şu anda yeşil ışık yanıyor olsa bile biz yine kırmızıya kalırız. Çünkü kırmızısı uzun, yeşili kısa ışık bunlar. Gazı bıraktım, yine frende ayağım debriyaja da basıp boşa atıyorum arabayı. Boşa. Bırak debriyajı da boşa atar atmaz hemen bırak. Evet, boş. Frenle biraz bak araya girecek. Kaçırma arabanı. Ya izin verme ya da izin ver. Ama kaçırma. Çünkü niye sen bu hareketi sağa doğru bir anda kaçma hareketini yaparken sağ aynayı görmeden bunu yapamazsın. Çünkü oradan arabalar akıyor. Anladın mı? Evet. Bekliyoruz. Frende basılı ayağımız. Sadece debriyajı bırakmışız ve boştayız. Şimdi benim senden istediğim araçlar hareket ederken soldaki araçtaki hanımefendinin önüne geçmesine izin ver. Niye? Çünkü burnunu zaten sokmuş, senden izin istiyor. Ayrıca sen geçebilmek için sağa alman gerekir. Bak sağdan da arabalar geliyor. Dolayısıyla mecburuz. Bas debriyaja şimdi aracı çalıştır. Al bire. Start stop olduğu için aracımız debriyaja bastığında çalışır. Boşa atıp sadece debriyajı bıraktığımızda da start stop özelliğinden dolayı bırak freni. Araç kendini kapatır. Bas gaza gidelim. Evet, bunları da açıklayalım. Atalım ikiye. Yarıla debriyajı, tekrar gazı ver ve devam et. Evet, güzel. Devam ediyoruz. Hızımı çok arttırma. Bas gaza, bas gaza, sarıda geç. Bas gaza. En kötü karar kararsızlıktan iyidir böyle durumlarda. Evet. Atalım 3'e. Güzel. Fren kontrolündeyim. Tatlı tatlı fren yapıyorum. Bırak freni. Devam etme şansını yakaladın. Evet.
Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Geniş bakıyoruz. Önümüzdeki araç ile aramızdaki takip mesafesini çok iyi hesaplıyoruz. Yani yaklaşık araçla aramızda takip ederken 4-5 araba kadar mesafe açmamız gerekiyor. Fren kontrolü bu kilometrenin yarısıdır aslında. Normali budur. Yani 30'la gidiyorsan 15 metre. Frenledin, debriyaj fren. Bırak freni biraz daha. Bu arada bir al. Evet. Tamam, devam etme şansımız var. Gazı vererek debriyajı ince kaldırıyorum ve bırakmadan hareketi sağlayıp aracı güçlendirdim. Gaz güçtür, unutmayın. Bas debriyaja. Debriyaj izni verir belli bir noktada. Biz ona rolanti deriz, kavrama deriz. Bir yerde gitmesi için izni verirken üzerine gazı koymak da gücü arttırmaktır. Gazla da güçlenir aracımız. Evet, bana doğru geliyorsun. Aynayı da kontrol ediyorum. Tık, dikkatini ver. Evet, burada çizgilere aldanma. Sağda park etmiş arabanın yanı orta say. Çünkü köprü ilerideki battı çıktı sonradan yapıldığı için buradaki çizgilerde birazcık hatalar var. Onlara dikkat al. Bak şu anda ben yavaş yavaş ne oldu? Şeridime girdim. Gördün mü? Evet. Demek ki sağda park etmiş arabanın yanını orta olarak hesaplıyoruz değil mi? Evet. Benim şeridim burası yani. Güzel. Evet, devam. Aynen bu şeritte devam ediyorum. Şeridimi koruyorum. Güzel. Gaza devam ediyorum. Ve kendim ortadayım zaten. Bak doğru yerdeymişim demek ki. Atalım 3'e. Devre yükselttik. Evet. Ve battı çıktıya giriyoruz. Gazı devam ediyoruz. Battı çıktıya girerken hep bana şunu söylerler. Hocam yokuş aşağı frenleyeyim mi? Hayır. Gaz ver. Çünkü neden? Burada istenilen kilometre hızı zaten 50. Ben hızlı girmiyorum ki fren kontrolüne ihtiyaç duyayım. Şu anda yavaş giriyorum zaten. Kaçta girdi? 45'te hemen hemen.
Evet.
Devam edelim. Şimdi gaza basalım. Rampa çıkacak. Burada ne diyor? Yine 50 kilometre hızın diyor. Üstüne çıkmamaya çalış. Üçüncü vites hızıyla devam edebiliriz. Güzel. Evet. Şimdi ileriden ne yapacağız? Sahile bir dönüş yapacağız. Gazdan ayağımızı burada ufak ufak keselim, frenleyelim. Yaya geçidi değil, izin vermek zorunda değilim. Devam et. Arkadaki araçların benimle olan mesafesini de hesaplamak zorundayım böyle durumlarda. Evet, sağ sinyalimi verdim. Gazdan ayağımı kaldırdım. Şimdi ben burada çatalın sağından sahile bir dönüş yapacağım için önce hızımı kontrollüyorum. Debriyaja basıp ikinci vitesi alıyorum. Evet, düz gidene ne diyor? Kırmızı ışık yanıyor. Dolayısıyla şimdi ne olacak? Yukarıdan aşağıya kaymalar olacak değil mi? Akacak o trafik. Ben ne yapacağım? Kontrollü çıkış yapacağım.
Evet.
Öncelikle yaya geçidinde aracımı durdurmam gerekiyor mu? Hayır, yaya yok. Şimdi ortası beyaz, kenarı üçgen, ters duran ne diyor? Yol ver. Kime? Soldakine. Gel o zaman emniyet şeridinden kal. Şimdi hafif hafif emniyet şeridinden burnunu çıkarırken burada vitesini bire al. Arkanı kontrolle ve şimdi kontrollü bir çıkış yapacağız burada. Ve işte biz de geçebiliriz demek. Demek ki yol hakkı önce kimin? Önce soldan akanların. Daha sonra yol hakkı bana geliyor. Doğru mu? Doğru.
Evet.
Evet, sahil deyip geçmiyorum. Lütfen ama lütfen neye odaklanıyorum? Güneş vuruyor. Birazdan Daha kötü olacak. Evet, batıya doğru gittiğimiz için güneşe maruz kalıyoruz arkadaşlar. Evet, sağa çok dikkat edeceğiz. Sağda çıkan araçlar burnunu çıkarmışsa yol vereceksin. Evet, düz devam. Gazı bırak. Çok hızını arttırma. Soluna çok bakma, aynalarını fazla gerekli gereksiz kullanma. Sağda sinyal vermeden kalkan araçlar olabilir düşüncesi ile çok akıllı ve mantıklı gitmeni istiyorum. Geniş bakarak gideceksin. Evet, bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, beni de paylaşmayı unutmayın videolarımı. Mersin Direksiyon Eğitmeni Zümral Hoca ben. Instagram sayfamda Direksiyon Eğitmeni 33. Oradan da beni takip edebilir. Videolarımı, canlı yayınlarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın ama yine benimle kalın.